It's a good deal.
Good one. Okay.
Um, it's thirty euros.
Eric is so interested in, in my camera.
Yeah, because why is it so slow? Also the slow.
Small. Herkese merhaba, ben Büşra, kanalıma hoş geldiniz. Ben iki bin on yedi yılından beri Almanya'da yaşıyorum ve bu kanalda içimden ne geliyorsa onu paylaşıyorum. Ve bu haftamı vloglamak istedim size. Bu hafta böyle etkinlikli, aksiyonlu bir hafta olacak. O yüzden bugün açılış yapmak istedim. Bugün günlerden cumartesi arkadaşlar ve biz şimdi saat beş falan oldu. Önce bir markete gideceğiz. Ama asıl bugün Aybelelerle buluşup şeye gideceğiz. Bir etkinlik var. Bir galeride hem D J çıkıyor hem böyle şarap tadımı falan filan, güzel bir etkinlik. Ona gideceğiz. Şimdi size açılış yapayım dedim. Aa, hatta size şimdi terastayken e, bisikletlerimizi göstereyim. Şimdi tabii Berlin'e taşındığımız için bu arada <laughs> o kadar yağmur yağıyor ki şu anda. Bilmiyorum görebiliyor musunuz? Şu arkası da tam bir jungle. Sesi duyabilirsiniz belki. Bu arada bu buranın böyle jungle olmasının sebebi henüz peyzajını yapmadılar buranın. Ee, yaz olduğu için kururmuş otlar falan diye öyle dediler bize. İşte Ekim falan o zaman yapacağız dediler. Neyse ben şimdi size bisikletlerimizi gösteriyorum. Berliner olduk. Tam daha henüz sürmedim ama bu benimkisi, ilk benimkisiyle başlayalım. Ben böyle Hollanda stili bir, e, şey aldım. Bisiklet aldım. Böyle sepeti var. Aşırı tatlı. Çok tatlı. Telefonu nereye assam onu bilmiyorum. Ya şuraya böyle bir askı gibi bir şey, hani tutturmalı bir şey şuraya ya da şuralara falan. Ee, böyle krem ve siyah bir şey aldım. Ondan sonra Barış'ın bisikleti de şu. Arkada da saksılar falan var ama belli oluyordur. O da daha böyle işte ince bir model aldı. Onunkisi de çok güzel, çok beğendim.
Ihre nächsten Anschlüsse R B zwölf nach Templin-Stadt über Oranienburg.
Hi.
So we would like to get a bottle of wine.
Of course. Um, what are your preferences? White, orange, white.
White, yes.
White? Okay, so the bottle that I have is uh, um, the Jan German um, from the Alsace district.
Okay.
It's actually a liter bottle, so it's a good it's a good deal.
Good one. Okay.
Um, it's thirty euros a bottle. It's all natural wine, so no added sulfites, um, nothing added, nothing taken away. It's just fermented grapes.
Okay. Okay. That's
It's also one of the more classic wines, so if you're not used to natural wine, it's a good introduction to natural wine.
uh-huh.
Um, it is unfiltered, so it has a little bit of creaminess to it, but crunchy green apples, grapefruit, um, lemon zest.
Nice. Nice, nice.
Yeah, super, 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 super nice.
Okay.
No? Yeah, sandwich here. Yeah. I know me. Yeah. You're gonna get falafel.
Kebap sandviç.
You know, you are the one you yeah.
Ne diyorsun lan?
Ye bakalım nasılmış?
Was ist das?
Ist ein Kamera.
Okay, das sehe ich. Aber warum?
Willst du,
<laughs> Ja, die ist ein bisschen langsam.
will, willst du auf meinem YouTube-Kanal?
Hm.
<laughs>
This is falafel sandwich.
No.
No, okay.
We have Tella and one halloumi sandwich.
Evet, deniyorum. Falafel e, sandviç.
But we can super
Hiç, hiç asla aç değil. Bir dakika. Falafel olan kısımdan yiyeyim.
Beşte izleyememiş gibi çek.
<laughs> Hmm.
Good?
Lecker.
This Fritz Cola is very common in Germany.
Ekmek arası kısır.
This Fritz Cola.
Felix is so interested in, in my camera.
Yeah, because why is it so slow?
No.
Also the slow.
Small.
What is that?
It's camera.
Oh.
Say hi to my camera. <laughs>
Ciao.
Hello. Ertesi günden herkese merhaba. Arkadaşlar şimdi Treptower Park'a geldik. İlk defa bisikletlerimizle dışarı çıktık. Bizim evden yaklaşık tam yirmi beş dakika olmuş. Aslında yirmi dakika falan buradan girdik, yer aradık falan. Şöyle oturacağız. Hiç piknik örtümüzü getirmemişiz. Bu minnoşumla ilk defa bugün yollara çıktık. Çok da rahattı yani gerçekten. Biraz e, şehir içi trafiği çok karışık olduğu için biraz korkmuştum açıkçası. Ama hiç korkacak bir şey yokmuş çünkü her yer gerçekten çok şey yani güvenli, ışıklar falan her şey çok düzgün. Şimdi geldik, biraz dinleneceğiz. Böyle mis gibi bir hava var. Bakın masmavi gökyüzü, alışık olmadığımız şeyler Berlin'de. <laughs> Şimdi öyle kısa bir tur yapmaya geldik. Çok oturmayacağız. Hemen döneceğiz eve. Çünkü Merve bize gelecek. Birkaç gün bizde kalacak. Ee, onu almaya gideceğiz Ostkreuz'a. Geliyorum, yanından geçeceğim şimdi.
Okay, cool. Nee, ich hab.
Yes.
İnanılmaz.
Vallahi.
Ee,
Ee, Selam. Az önce sizinle makyajımı paylaştım. Yani az önce dediğim benim için iki saat önce ama e, montaj olarak bu videonun hemen öncesi. Bugün bizim evlilik yıl dönümümüz. Üçüncü yılımız. Değil mi aşkım? Şimdi e, saat yedi buçuk falan e, biz yemeğe gidiyoruz. İlk defa gideceğimiz bir mekan. Adı neydi?
Raşi galiba.
Freischwimmergarten mı? Öyle bir şeymiş galiba. Size hemen hızlı bir şekilde menüyü göstereyim. Şimdi menüde işte dinner menüde ben e, trüflü makarna almaya karar verdim. E, fiyatlar bu şekilde. Ondan sonra bu sayfada Flammkuchen var. Almanya'da ünlü, hatta Belçika'da falan da ünlü sanırım. E, sanırım Barış trüflü Flammkuchen alacak. Ondan sonra bunlar et kısmı. Şöyle hızlı hızlı gösteriyorum. Merak edenler durdurup bakabilir.
Yalnız ilk defa falan görüyorum ha şu şeyi.
Neyi?
Kokteyli.
Neyi?
Otel, balayında otelden içtikten sonra başka hiçbir yerde görmedim.
Cimba e, havaalanında da içmiştik. Havaalanı, hani Steinberger Airport'ta kaldık ya biz be.
Evet.
E, orada da vardı hatırlıyorsan. Ben hatırlıyorum. Şimdi arkadaşlar biz bir e, kokteyli çok seviyoruz. Cin ve içinde fesleğen olan bir kokteyl ve burada onu gördük. Direkt ikimiz de ondan söyledik. Bu Basil Smash olan. Evet, Basil Smash'imiz geldi. Bu biraz sarı duruyor aslında. Bizim içtiklerimiz biraz daha yeşildi ama bir tadına bakalım hemen. Aa, güzel. Cheers. Evet, yemeklerimiz de geldi. Şu anda benimkisi trüflü pasta. Barış'ınkisi de trüflü Flammkuchen. Flammkuchen işte böyle bir şey. İncecik bir hamuru var. Günaydın. Bugün Perşembe. Ben şu an işe gidiyorum. Aslında normalde arabayla gidiyorum ama bugün Barış spora gideceği için arabayla çıkmadım. Zaten eve de aşırı <laughs> yakınmış yani toplu taşımayla da. Şu an işte bir yirmi dakika falan sürdü ama çok aktarma var. Berlin'de gerçekten böyle in bin in bin iki durak git in bir daha bin falan. Neyse aslında şimdi otobüse binecektim. E, Warschauer Straße'deyim. Ama yürüyerek de bir on dakika falan sürüyor.
Ee, otobüsün durağı da arkamda kalmış. Biraz fazla yürümüşüm. O yüzden ben de yürüyorum. O arada size bir günaydın diyeyim dedim. Bugün aslında ofise gitmemin sebebi e, ofiste akşam böyle bir rooftop party gibi bir şey var. Ve akşam da Emel geliyor. Emel benim kuzenim. E, o işte şey hostes Türk Hava Yolları'nda. Yani bugün de çok güzel bir gün olacak. Bugün size ne giydiğimi göstereyim şöyle. Beyaz gömleğimi giydim ve altıma İspanyol paça böyle renkli bir pantolon giydim. Altıma da sandaletlerimi giydim. Saat yedi buçuğa kadar falan herhalde ofiste takılırım. Sanırım rooftop e, party beşte falan başlıyor. Böyle dinner gibi bir şey olacak zaten. E, sonra Barış beni alacak, eve geleceğiz. Hazırlanıp tekrar çıkacağız. Ve Emel'e olabildiğince işte <laughs> göstermeye çalışacağız. Çok vakti yok. E, saat sekizde iniyor uçağı. Muhtemelen işte otele giriş yapması falan dokuz olacak. Biz on dokuz gibi alacağız. Ondan sonra diyorum ki ya akşam dokuz bu arada. Yani çok fazla vaktimiz olmayacak ama yine bence işte bir Berliner Dom'a gideriz. Ondan sonra şeye gideriz. Ee, Tor'a gideriz kapıya, Berlin kapısına. Sonra bir de işte bu East Side Galeri'ye geliriz. Yanından yürüdüğüm. Ee, eski duvarın geçtiği yere. Buraya geliriz ve sonra da eve döneriz. Ee, şirketin olduğu yer inanılmaz güzel. Çünkü öğle arasına çıktığınızda bir sürü restoranlar var. Nehir hemen yanınızda. İsterseniz nehir kenarında yürüyün. İşte e, öğle yemeğinizi orada yiyin falan ve işte dediğim gibi duvarın yanındayım. Hatta size şimdi birkaç duvardan videolar göstereyim.
That I don't know.
But like I, I kind of gave up the world.
For your blog?
I really appetite. I lost some of it. But then I, I come back in the evening and I try to listen to the news.
Uh, do we know what this is for?
Röstzwiebeln.
Put it on whatever you think makes the most sense.